Enes Bey merhabalar.
Merhabalar, teşekkür ederim.
Nasılsınız?
Çok şükür sağlığına duacıyız. Sizleri sormalı.
Bizlerdeyiz. Ekip olarak bizi burada ağırladığınız için çok teşekkür ediyoruz. Birazdan sektörümüzle ilgili detaylara tabii ki geçeceğiz ama öncesinde değerli izleyenler sizleri yakından tanısınlar.
Evet. Ben Enes Karaoğlan. Kahramanmaraş Uzun Çarşı'da on iki Şubat ilçesinde Nişantaşı Kuyumculuk adı altında hizmet vermekteyiz. bin dokuz yüz doksan üç yılından bu yana gelen aile şirketimiz şirket sahibi Hacı Gülpak adı altında bizler de hizmet vermekteyiz.
Çok güzel. Şimdi baktığımız zaman röportaj öncesinde de birazcık sohbet etme imkanı bulmuştuk.
Evet.
Çok köklü ve kuşaktan kuşağa aktarılan bir yer burası aslında baktığımız zaman ve çekirdekten gelmeyiz diyebiliriz. Kuruluş hikayemiz ve kurulduğumuz günden bu yana ne kadar yol kat ettik peki?
Kurulduğumuz günden itibaren tamamen atölyeden kendi el emeğimizle, göz nuruyla ürünleri insanlara tanıtarak öncelikle toptan bir şirkete kurduk. Şehir dışına ithalat etmeye başlamıştık. Şehir dışındaki kuyumcu sektörlerinde bulunan firmalara ürünlerimizi takdim ederek yeni nesile bizler de bu kuşağa aktardık. Ve şu anda da depremden iki sene öncesinde buradaki, e, perakende şubemizi açtık ve şubelerimizi üçüncü şubeye kadar aktararak kendimizi sürekli yeniledik ve halkımıza sürekli hizmet vermekten mutluluk duyuyoruz.
Çok güzel. Gerçekten çalışmalarınızı bizler de gelmeden önce keza inceledik. Muhteşem. Şimdi birazdan ürün gruplarımız, bize özel ürünler neler, bunlardan tabii ki söz edeceğiz. Sizlerden dinleyelim istiyorum ben.
Tabii ki. Öncelikle Kahramanmaraş'ımıza özgü tamamen, e, Maraş burmasından bahsedebiliriz sizlere. Kahramanmaraş, Maraş burması bileziği tamamen Maraş özgü bir bileziktir. Ve aynı zamanda kendine özgü inşaat çivisi tekniğiyle kullanılarak üretilen bir bilezik türüdür. Bu Kahramanmaraş'ımıza özgü bir bilezik türüdür. Onun dışında yirmi iki ayar geniş ürün yelpazesiyle sizlere hizmet vermekteyiz.
Çok güzel. Şimdi ürün çeşitlerimize baktığımız zaman birçok ürün ve ürün grubu bulunuyor aslında. Tabii ki en önemliler, en önemlilerinden bir tanesi kişiye özel tasarımlar da mevcuttu sanırım sizlerde, değil mi?
Tabii ki istediğiniz ölçüde siz hayal edin, biz tasarlayalım diyebiliriz tamamen. Kişiye özgü tüm özel on dört ayar ve yirmi iki ayar olmak üzere tüm ürünlerinizi bizlerden ulaşabilirsiniz.
Harika. Şimdi değerli izleyenlerin en sevdiği noktalardan bir tanesi.
Evet.
Ürünü getirip gösterdikleri zaman gerçekten istedikleri fotoğraftaki gibi yapabiliyoruz.
Tabii ki kesinlikle kendileri beğenene kadar her zaman ürünümüzün arkasındayız. Sizlerin istediği gibi bir ürün ortaya çıkarmak bizlerin mutluluk duyar.
Peki bizi diğerlerinden ayrı kılan özellik nedir? Neyi farklı kılıyoruz burada işletme olarak?
Tamamen yerli halkımıza ve tüm Türkiye genelindeki halka hitap ettiğimiz için ve tamamen Kahramanmaraş'ta, altın şehri olan Kahramanmaraş'ta otuz yılı aşkın süredir hizmet veriyoruz. Ve tamamen güvene dayalı bir meslek ve güvenli bir yatırım aracı olan altın ile işbirliği yapmaktayız. Ve bu süre zarfında insanlara tamamen doğru bir yatırım aracı için altını önermekte bulunuyoruz ve tamamen ürünlerimizdeki patent numaramızla zaten kendi kimliğimizi esas alaraktan insanlara güvene dayalı bir hizmet vermekteyiz.